Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu hesabımızı kasacağız. Usturamızın süresi bitmiş, çok garip geliyor. Şöyle bir hemen arkadaşlar <clears throat> bir dakika şöyle YouTube hesabımızın ismini değiştirdik. ZULA sevgisi yaptık. Şöyle bir yazayım şunları da. Sonra karışıklık olmasın. Bir dakika. Bu turu benden bir geçsin. Bu hesabı kasacağız. Sizlerle çekilişle vereceğiz. Bu arada yeni bir çekiliş kazandım. Instagram hesabını çekilişte olan çekilişi hangi Instagram hesabından kazandığımı yazarım. Ama bayağı bol kuantumlu hesap kazandım arkadaşlar. Çok sevindim. Ben de daha demin öğrendim. Çok sevindim arkadaşlar. Kazanamayanlar üzülmesin. Kazanamayanlar benim Instagram hesabıma gelip bu hesabın çekilişlerine girebilir. Belki bilmiyorum, kendi ana hesabımda o hesap güzelse kendi ana hesabımda sizlere çekilişe verebilirim. Ama bunu ben bir 60 abonede yaparım arkadaşlar. Çünkü 25 aboneyiz. Yükseldik ama 25 abonede baya güzel bir hesap size verirsem olmaz tabi. Benim bir karım olmaz bundan. Alacağız ya. Yani yapacağız. Eğer siz 60 abone yaparsanız sık sık video göndermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yarın halı saha maçım var. Saat 9'da kalkmam lazım. Ben o bombayı oraya nasıl atıyorum? Saat 9'da kalkmam lazım. Ki maça gideyim. 10'la 11 ama soğuk suyla duş alacağım işte. Çantamı hazırlayacağım. Ya, krampon falan, dişli krampon. Daha çok uzun işim var. İnşallah ölmeden, sakatlanmadan geliriz. Vallahi bilmiyorum. Maçın skorunu <laughs> size söylerim. <laughs> Çok iyi defansımdır bu arada. Yani ben öyle çocuklarla yapmıyoruz. Ben 14 yaşındayım ama 18-19 yaşındaki abilerle yapıyorum. Bir kere yapmıştım öyle, baktım çok iyi defans, çok iyi defans yapmıştım. Top geçirmiyordum. Omuz falan atıyorlardı ama yemiyordum hani. Öyle olunca adamlar hep beni çağırıyorlardı. Gel defansa geç işte, gel defansa geç. Ben neyi geçeyim abi dedim işte öyle. O günden belli.
Böyle çağırıyorlar maçlara. Gidelim mi? Yani evde ev sıkıntısından patladık ya. Gidelim. Ya arkadaşlar evet, yani dışarı çıkmayın Allah için. Evde kalın. Şu şey bitsin. Covid-19 pandemi süreci bitsin ya. Cidden. Hani biz böyle yaptıkça bu bitmeyecek. Ne zaman kendimize bir dur dersek o zaman bitecek. Herkes bunu biliyor ama yani size de hak veriyorum. Çok sıkıldık. Hep bütün Türkiye, bütün dünya sıkıldı. Ama yapacak bir şey de yok işte. Yani siz de haklısınız. Ben bir şey diyemiyorum ama işte mesela bir ara hiç halı, 2 aydır falan halı sahaya gitmiyorum. Bir aydır falan halı sahaya gitmiyorum. Halı sahalar kapandı. Yine bir şeye girmişti. Duşlar falan kullanılıyor diye. Ondan dolayı kaç aydır gitmiyorum. Arkadaşlar sesim birazcık şey gelebilir. Saat gece 12 falan. 12 mi 1 mi ne videoyu çekiyorum. Sabaha karşı yayınlanır herhalde. Sabah namazında da olabilir her şeyde. Her şeyde hayır var. Onu ben alayım abi. Niye alamıyorum ya? 3'e 1 gidiyorum bunun. 7'ye 0. Yarın video gelir ya. Saat maçım 10 ile 11. Gelirim akşama doğru video çekerim. Gece de yayınlarım. Bir de telefonumdan yayınlıyorum ya, sıkıntı oluyor. Telefonumdan çekiyorum arkadaşlar. Bandicam size ya, Bandicam'dan çekiyorum da bilgisayarım iyi olmadığı için size net bir görüntü verebilmek için bilgisayarımdan çekiyorum. O da biraz sıkıntı oluyor tabii. Bandicam kasıyor. Telefonumdan çekiyorum. O yüzden neden böyle, neden ekran yarık? Ulan ulan. Neden ekran yarık falan derseniz, yarım falan derseniz kusura bakmayın. Tabii eğer YouTube'da bir şeyimiz olursa, kariyerimiz olursa neden olmasın ki bir bilgisayar ekipmanları almayalım. Ay. 8-0 oldu. Hesap cidden bayağı şey oluyor. Rank da kasacağız buna. Altın yapsak yeter size. Siz devamını getirirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu hesabı almanız için neler yapacağınızı yorumlar altına diyorum. Bir önceki videomuz değil, ondan önceki videomuz. Hesabı ilk açıp oynadığım videomuzun açıklama kısmına gönderdim. Oradan hepiniz görmüşsünüzdür. Hesabı ne zaman açıklanacak? Hesabı ben bir 40 level yapayım. 40 levelde size veririm arkadaşlar. Tabi desteler falan açacağım da. Daha çok işimiz var. Bilmiyorum, eğer o hesap bana gelince o hesabı da yani kendi ana hesabımı da verebilirim ama o hesap bir gelsin. Bu ilk çekilişimizi yaparız arkadaşlar. Sonra diğer çekilişlere de bakarız. Yine bir 2020 kasası ama kasayı açamıyoruz. Niye böyle oluyor ben de bilmiyorum ya. Bu ZULA var ya, batırdı bize. Bu şeyler, ha, kontratlar, başarımlar.
3 4. Arkadaşlar şöyle 2 dakika konuşayım. Dediğim gibi çekilişten kazandığım hesabı o 55 level, onu ben kendime alırım. Size de benim ana hesabım Kani adlı hesabımı veririm. Mitkani adlı hesabımı veririm. O da 51 level M4 abi falan, efsanevi bir şey o Garti 2 falan. Ama şimdi ben bu hesabı vereceğim size. Kastıktan sonra bak 50 abone, 60 abonede 60 abone yaparsanız kendi hesabımı, kendi ana hesabımı size çekiliş olarak vereceğim arkadaşlar. Eğer 60 abone olursak, 60 abone olursak size kendi hesabımı vereceğim arkadaşlar. Videolara like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.